Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün silahla aldım. Şimdi eğitim alanına geçeceğim. Orada biraz yani adamlara biraz yönlerini gö- Oğlum biz buraya taratmaya geldik değil mi? Uf, neden kafa geçmedi ama arkadaşlar size bir dakika oğlum. Oğlum benim ayarım, of, adamın aklını aldım. Adamın kaf Tamam oğlum, sıkıntı yok beyler, sıkıntı yok. Uf. Oğlum M on dörtte şey mi alıyoruz? Kafa mı kesiyoruz burada? Ne yapıyoruz bilmiyorum. Beyler tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Üf be, adamın aklını uçurdum. Tamam ablacım, şimdi sana da geçeceğim. Şey değil mi beyler, bunlar şey gitgide ç- Uf. Ablacım artık böyle olmaz ki yani, teker teker gelin hepiniz. Burada şey yapıyorsunuz ama ayıp yani. Ee, burada kaf uf be. Adamın kafasını uçurduk. Adam şu an beyin ameliyatı geçirdi. Arkadaşlar size böyle One Man Squad birlik şeyler açacağım yani, e, takipte kalın. One Man Squad e, dereceli maç falan versus falan elmas harcama falan videolar gelecek. Takipte kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, bu arada pompalı e, kullan hiç kullanmadım silah, o yüzden yeni aldım dedim. Ama bu silah yani çok güzel bir kullandığım silah. Arkadaşlar sıradaki e, yani hedefimiz beş bin abone. E, çok hızlı yani beş bin aboneye hemen çatalım yani, hemen beş bin abone olalım. Ben buz kullanmıyorum ki. Öf, pompalı işte dediğim gibi kullanmadım. Tamam arkadaşlar, videoyu e, sonlandırmaya çalışacağım. Arkadaşlar video buraya kadar izlediyse kanala abone olup e, bildirimleri açın, like atın videoya, bir de e, yorumlara yazın yani abici abi buraya kadar izledik diye. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere. E, böyle One Man Squad bir şey videolar istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın yani. Bir de like atın, yorumlarda yazın hangi videolar çekeyim diye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.